Şimdi bakın ben size şöyle anlatayım. Evlendik. Üstünden bir sene oldu. Bir sene geçti. Bir gün o zaman saat 12'den sonra her gün akşam Hürriyet, Milliyet çıkardı Taksim'den. Biz de alıp ben onları giderdim evime. Bir gün 3-3,5 saat geç kaldım. Kamil abi vardır Galatasaraylı. Meşhur Kamil Altan. Onunla beraber maalesef bir kumarhaneden çıktım.
Hımm.
Uğradığım gazeteleri aldım.
Allah'ım.
Elime aldım. Evime gittim. Anahtarı çıkardım. Sokacağım, açacağım kapıyı. İçeriden bu kapı açıldı. Bir baktım Hülya.
Ah.
Hayrola ya dedim. Yatmamışsın dedim. Yaptım, çorba yaptım dedi. Çorbanı içersin, çay da içer, yatarsın dedi. Allah'ım diyorum, suçluyum. Saat 3:30.
Gece.
Gece elimde gazeteler almışım, gelmişim.
Oh.
Bu niye susuyor diyorum, niye bir şey
Bana fırça atmıyor.
Değil mi? Evet.
söylemiyor diyorum kendi kendime. Dönüyorum bu tarafa, yine söylemiyor. Yemeği yedim, içtik, çayı da içtik. Hala bir ses yok. Şimdi burayı çok iyi dinleyin ama.
Ay, çok heyecanla dinliyorum.
Bakın. Dedim ki <clears throat> gel bakalım otur dedim şuraya. Ben hatalıyım. Ben suçluyum dedi. Niçin konuşmuyorsun? Niye bana bir şey söylemiyorsun dedi. Bir çift laf etti bana.
Ne dedi? Ay.
Bir gün gelecek hatanı anlayacaksın dedi.
Ay, beni de duygulandırdınız şimdi. Vallahi.
O laf, döndüm orada aynısına şu lafları ettim kendisine. Bak dedim, sana bir söz veriyorum. İyi ki bugün benimle kavga etmedin. İyi ki konuşmadın dedim. Ama dedim, ama şunu çok iyi bil dedim. Bundan sonra dedim elime kağıdı almayacağım dedim.
O gün bugündür sözünde duruyor.
Ay, yemin ederim bütün tüylerim diken diken.
<chuckles>
50 küsür senedir bakın. Elime kağıdı almadım. Çok haklıydı.